Merhaba arkadaşlar, bugün e, yapı kapışması yapıyoruz. Şimdi taş kağıt makas yapacağız.
Aa, İstersen ben anlatayım mı abi?
Kazanan yapıyı belirleyecek.
Şimdi bir söyleyelim. Biz bu oyuna yüzde ben çok eğleneceğim için kendime silah modu indirttim.
Evet.
Çınar da indirdi tabii.
Zar zor indirdim.
E, çok bence güzel bir mod.
Hiç istemedim.
Ee, ne güzel. Ne ananız?
Geldi.
<laughs>
Tamam abi, oynayarak boş ver. Yapımızı belirleyeceğiz şimdi.
Uyumasa. Tamam, tamam abi gel.
Belirleyelim. Taş kağıt makas hadi.
Hmm. Taş, kağıt, makas.
Dur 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 bir saniye.
Ha.
<laughs> Almadı.
Ne yapıyorum? Lan. Aa.
Ee,
Taş, kağıt, makas. Ne yaptın sen lan? Abi.
kağıt. <laughs> Kağıdımı bir tane kağıt ver bir tane. Tamam.
Taş, kağıt, makas.
Aa, ben makas atacak.
Taş, kağıt, makas. Zaten taş, kağıt, makas.
Yeah.
Ne? Taş, kağıt. Lan.
<laughs> Ya.
<laughs>
Kazandım. iki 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 bir iki bir.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Yeah.
Abi sen önceden yapıyorsun lan.
Abi kopya mı çekiyor?
Lan.
Neyse hadi başlayalım.
<laughs>
Aa, ben söylüyorum. Ee, güvenlikli ev. Aa. Güvenlikli ev ben benim buraya benim buraya. Hadi başlayalım.
Arkadaşlar çok güzel bir ev yapacağıma inanıyorum. Orada hiç güvenlikli olmayacak.
Ben Aras'a hiç inanamıyorum.
Ya bana niye inanmıyorsun? Çok ayıp. Vallahi abi çok ayıp. İzleyenler de bana diyor ki e, Aras sen çok ayıp diyor şu anda. Vallahi çok ayıp yaptım ben.
Evet, çok ayıp. Yüzde yüz.
Çınar çok ayıp, çok ayıp.
Videonun başında öttürdüm. Sen ne demiştin?
Ne demiştim?
Ananı
Aa.
<laughs> ne yaptın? Ne yaptın lan?
<laughs> Bir de uzaktan vurabilirim acaba. Nişan.
Ne yapıyorsun ya?
Uuu. Tam uzaklıkta. Bir vuracağım. Uuu.
Ya ne yapıyorsun?
Neyse. <sighs>
Abi ben ipucu vereyim mi?
Ver.
Demirden yapıyorum ve demir parmaklı.
E, onu ben de lan benim öbür videodan çalmış şerefsiz.
Hayır. Aklıma geldi. <laughs> Ya, evet çaldım.
Var.
Sen de farklı bir şey yaparsın.
<laughs> Ah.
Ama biraz farklı olacak. Her şeyi bilmiyorum.
Aa, burada bir şeyler dönüyor.
Abi öbür video dediğin senin mahvettiğin <laughs> video mu?
<laughs> Evet. <laughs>
O videoyu çekemedik arkadaşlar. Sağ olsun Aras.
Yok, bana teşekkür etmenize gerek yok.
Ne? Ne teşekkür teşekkür.
Hmm.
Abi sonra buna şey modları da ekleriz. Güvenlik modu.
Ne? Daha biz güvenlik modunu eklemedik.
Evet. Arkadaşlar biz spam olduğumuzda çok şanslıyız kesinlikle. Video çekerken çıkıyor köy bize. Evet. Normal Aras'la oynarken hiç köy çıkmıyor. Köyün içinde spam olduk.
Evet.
Yani çok şanslıyız.
Değil mi? Daha ben harika bir tane korunaklı şey yapacağım.
Ne?
Ev.
E ben ne yapayım?
Yani korunak. Korunaklı.
Ha, direkt şey yapayım daha. Demir'in İngilizcesi neydi?
Abi iron, iron, iron.
Aha doğru.
Mal İngilizcesiz.
Aha.
Aga, e, zaten arası saçmalar. Aga normalde aslında yapabilirdik. Aras bütün bilgileri biliyor. Ben
Ne, ne vermeyeceğim? Yok oğlum söyle ya, sıkıntı yok.
E V M
Ee?
e, biliyor.
Söylemem.
O yüzden.
Ama hatta annemin yani parası gitmesin. Biz o kadar bilgisayar için biriktiriyoruz. iki yüz T L mi? Yok ve oğlum oha. Biz oğlum biz Minecraft'ta Çınar'la para e, aldığımız daha ucuzdu. Değil mi Çınar?
Evet. Gizlice aldığımız mı?
<laughs> Ya oğlum şimdi annem arar.
Ama bu bir kere daha çekeriz bu videoyu. Tek seferlik olsun. Sonra devamı çekeriz. Abi bu video tek seferlik olsun. Fazladan şey olmasın. Tamam mı?
Tamam.
Dışarı çıkıyor.
Sonra yap, yapı kapışması videoları yaparız yine.
Tamam abi.
Yapay zeka, yapay zeka sorsun. O yapay
Şimdi bunu nasıl yap yapabilirim?
zeka soruyor. Bize
Arkadaşlar harika bir ev yapıyorum şu anda.
galiba.
Nasıl bir ev yaptığımı sakın düşünmeyin ama.
Nasıl?
Çok güzel. Ay bu arada benim bitti.
Ne ara? Abi ek şeyler de yap ya.
Tamam.
Kadar hızlı bitmesin. Benimki daha başındayım. Lav doğru. Lavı unuttum.
Keşke başımdan gitmese ya.
Nasıl? Heh. Ee, abi bir de evin içine girip test edeceğiz. Evin içine girmeye çalışacağız.
Hmm, bok yedim.
Ben ona göre yapıyorum.
Hmm.
Ananı sikeyim. Abi şu an öyle bir yer yaptım ki. Abi benim vallahi bütün koruma korumaları falan aldım ben. Seninki nasıl gidiyor?
İyi.
Aa, vallahi şu anda oyunun kuralları olduğu için hiç bakmayacağım. Yaratıcı.
Şöyle.
Ne oldu?
Güvenli
Hı hı.
Yapıyorum abi ben.
Ne?
Yok bir şey yapıyorum yapımı.
Hayır. Böyle Akçınar'a söylemeni istemiyorum.
Abi merak etme, yemin ederim işte.
Ben sana güvenmiyorum hatta.
Aras bak söylersen patat olur.
Ulan paratosuna mı?
<laughs>
Mouse bozuldu. Heh, düzeldi. Heh.
<laughs>
Tam senlik ya. <laughs>
Benimki bitiyor galiba.
Ya benimkinin azıcık
Önce kiminkine başlayacağız?
önce seninkinden başladım.
Tamam. Hmm. Değil mi? Abi benimkisi o kadar zor değil ha.
Benimkine birazcık e.
Bekle bir dakika. Tamam. Tamam abi bitti.
Aa, benimki bitmedi ya.
Tamam ben de ilk girmiş olmuş.
Ben böyle oyalan. Yaratıcı modda böyle bir şeyleri vur öldür. Ben de keşke benim de böyle zamanım olsaydı da ben de böyle N P C'leri öldürseydim ha.
Abi bir dakika ben, ben de bir şey yapacağım dur.
Benim... Yok abi yok, zaten benim bayağı bir işim var şu an.
Tamam. Bitti.
Ya abi bir şey yapacaktım da barışçıl modmuş ya. Barışçıl'da olduğumuz için yapamıyorum. Neyse.
Ne zaman bitecek abi?
Abi az kaldı. Bitti.
Tamam. Kimden başlayalım?
Abi bir dakika lan. Bir şey oldu. Ne? Ha dur şunu.
Kimden başlayalım abi?
Oldu. Senden başlasak daha iyi.
Tamam gel.
Abi bir dakika. Kulaklarım ağrıdı.
Tamam gel. Hayatta kalmaya geç.
Abi çok... Hemen geçtim.
Tamam. İhtiyacın olacak. Ne kazman gerektiğini söyleyeceğim. Geç.
Abi bir dakika, envanterimi düzgün bir şekilde ayarlıyorum.
İzliyorum seni.
Tamam.
Evet. Geçtin. Aç.
Tamam.
Taşları kıracaksın. Aferin. La.
Lan bu ne?
Abi aç. <laughs> Yok. Ee, burası kapalı sayılır. Tamam, kapat burayı. Tamam. <laughs> Kapat. Aç, açacağım. Kazacağım burayı.
Açtım.
Bu kadar <laughs> kolaydı. Kolay mı?
Ne oldu lan?
Çok kolay.
Neydi? Buradan şimdi kurtulmam lazım.
Tamam. Şimdi çık.
Ben çıkıyorum hemen. Hilesiz bir şekilde. Gereksiz. Ne asıl? Hile kısmı.
Aferin. Ben seni izliyorum.
Abi sen. Ben seni T P'leyeyim mi?
Geldim geldim.
Tamam. Tamam, hayatta kalmaya geç.
Dur. Geçiyorum da bir dakika.
Hiç değil hayatta.
Aa, burada aa, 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 burada en üste ulaşman lazım. Bir daha sana şu lazım olabilir.
Tamam. İşte.
Arkana bak. Arkana.
Heh.
Arkana bak. <laughs>
Lazım mı olacak bu?
Evet.
Elmas kazma olayı nereden buldum? Benden mi çaldım?
E abi, tavuğun bir yerine ulaşıp yatağı bulmalısın.
Yatak.
Evet. Ya bu kadar da ben niye bunu düşünmedim?
Abi açık açık bir yer ama değil mi?
A, açık değil abi. Kapalı olabilir, açık da olabilir.
<laughs> Ya bu ne? Dur. Bir yeri mi kazmam gerekiyor?
Evet, öyle önce bulacaksın.
Ha. Bunda. Şuradan mı?
Abi.
Öldüm.
Ay. Neyse abi.
Şuradan mı?
Neyse abi. E, bir yerden git.
Aha.
Evet, kazandın. Ama yatağa ulaşman lazım.
Ee.
<laughs>
Ya bu ne?
Var.
Yes.
Yardım ediyorum. Yatağa ulaşmalısın. Yatağa. Lan. Abi sana seni T P'liyim.
Ya yine. Ya. Umarım. Heh. Ya o ne?
Yatağa, yatağa doğma noktası al.
Çok üstüme girdi.
Aa.
Lan git. Git. Git.
Yatağa doğma noktası aldın mı?
Aldım.
Aa, bir dakika.
Niye bu?
Almış mısın? Evet, almışsın. Kazandın.
Abi. Yukarıda niye parkur var?
Gerçekten zor, çok zordu.
Bence hala kazanmadım.
Abi bence sen tabu... Abi en üste çık.
Tamam. Ne?
En üstte.
Bu ne? Ne yaptı üstüme? Hileci.
Abi ben onu zaten plan olarak ya. Bak öyle.
Hileci.
Abi gerçekten burası çok zordu.
Öldüm ya, bu ne? Hile.
<laughs> Abi kaybet. Yani kaybettim.
Abi bu ne ya? Ben böyle bir şey yaptım mı? Ben böyle bir şey yaptım mı?
Yok. İçimden geleni, içimden geleni yaptım ha. İçimden geleni yaptım abi.
Ya.
Abi birazcık köyle taşak geçelim mi?
Hile boş ver. Abi neyse.
Ya ben...
Katman kayasına gel, videoyu bitireceğim, gel.
Abi çıkıyor musun?
Evet çıkacağım, gel. Videoyu bitireceğiz.
Dur bir saniye.
Gel. Gel.
Hadi bir dakika. Ya, tamam.
Yana gel.
Geldim.
Çıkış sen yap. Çıkış sen yap.
Tamam. Arkadaşlar bugün yapı kapışması yaptık. Benim tavuğumu seven kişiler <laughs> abone olsun, like atsın lütfen. Bakın tavuğum aşağıda yok. O tavuk değilmiş. Tavuğuma bak lan. Tavuğumu göster onlara. Evet gösterdim galiba.
Ne diyorsun? Ne diyorsun ya?
İşte bu tavuğu ya, Çınar için yok ettim. Ha.
Bekle.
Şimdi arkadaş.
Tamam. Arkadaşlar bay bay. İntikamımı aldım.